Ve yu'tûne zekâh. Bunlar zekatı da veriyorlarmış. Zekatı da ihmal etmiyorlarmış. Dün tabi biz burada Bakara'nın ilk 5 ayetini işledik tefsirde. Aynı ilginçtir. Hikmetü aynı ifadeler ve aynı ayetler geldiği için bir nevi tekrar yapmış oluyoruz yani. Zekat çocuklar şunu iyi bilin ki zaten bildiğiniz şey ama bilmediğiniz tarafını anlatacağım. İslam'da Allahu Teala zekat olsun, sadaka gibi bu tarz maddi anlamdaki yardımları emir buyurmasının en büyük sebebi aslında yeryüzündeki sosyal adalet dengesini sağlayabilmek içindir. Bunlar onun için emredilen ibadetlerdir. Bugün 1800 küsürlerde rönesans ve reform devriminden sonra, Fransız ihtilalinden sonra biliyorsunuz Siyonistler kapitalist bir sistem geliştirdiler. Ve kapitalist sistemle beraber sadece Müslümanları değil, bütün dünya insanlarını sömürmeye başladılar. İşte bugün döviz kurlarındaki hareketlilikler, işte insanların mesela en basit bizim mesela ülkemizin dışa bağımlı olması ekonomi anlamında, bakın adamlar dolarlarla, eurolarla, kendi paralarıyla ne yapabiliyorlar? Sizin bir günde ekonominizi çökertebiliyorlar veya değil mi? Ayağa kaldırabiliyorlar. Bu bir ekonomik güçtür. İşte kapitalist sistem dediğimiz şey budur. Kağıt parçasına bütün insanlığı mahkum etmektir. Bu vesileyle sömürüyorlar bütün insanları. Kapitalizm sistemlerinin geçerli olduğu yerlerde asla sosyal adaletten bahsedilemez. Çünkü bir sosyal adalet dengesi yoktur. Sosyal adalet ne demektir? Sosyal adalet en güzel örneğini biz İslam'da Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin döneminde görüyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın döneminde mübarek biliyorsunuz hilafete geldikten sonra, halife olduktan sonra kısa bir müddet sonra Müslüman olan o beldelerde ne kalmamıştır? Fakir diye bir kavram kalmamıştır. Fakir diye kimse kalmamıştır. Neden? Çünkü işte zekat gibi, sadaka gibi ve beytül mal, İslam devletinin hazinelerine toplanan paralarla öyle bir denge kurmuştur ki Hazreti Ömer radıyallahu anh yani bir nevi zenginden alıp fakire ulaştırmada köprü olmuştur. Efendim bunda hassasiyet göstermiştir ve bu dengeyi sağlamıştır. Yani aç insan kalmamıştır. İslam'ın zaten en saadetli dönemleri, ekonomi anlamındaki en saadetli dönemleri Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın döneminde olmuştur. İşin doğrusu. İşte zekat, sadaka, işte mesela kurban, bu kurbanlarda kesilen etler falan var ya. Bakın bunlar ciddi manada adam akıllı veriliyor olmuş olsa, güzel ayarlamaları yapılmış olsa, tek merkezden, mesela atıyorum bir İslam birliği kurduğumuzu düşünelim. Yeryüzünde kapitalist sisteminde olmadığını düşünün. Anlatabildim mi? Bir İslam birliği kurdunuz. Orada biriken işte zekat paralarını düşünün. Efendim sadaka paralarını düşünün. Kurban bağışlarını düşünün. Kurban etlerini düşünün. Ve müthiş bir organizasyona yöneldiniz. Siz onları organizasyonla dünyanın her yerine, anlatabildim mi? Bütün aç olan bölgelere ne yaptınız? Ulaşmasını sağladığınızı düşünün. Efendim kısa bir müddet sonra yeryüzünde sosyal adalet dengesizliği kalmayacaktır. Yani bugün gençler batıdaki efendim zenginlerin, mesela bir Amerika'daki zenginleri ele alalım. Amerika'daki sadece zenginlerin, biliyor musunuz? Günlük çöpe atmış olduğu yemekler ve ekmekler nüfusu Afrika'da 100 bin olan, 200 bin olan kabilelerin bir yıllık ihtiyacını görecek derecede müsriflik var. Anlayabildiniz mi? 100 bin, 200 bin nüfuslu efendim aç bir kabilenin onların bir günde atmış olduğu çöplere ekmekler o insanların bir yıllık ihtiyacını karşılayacak çoklukta. Düşünebiliyor musunuz? İşte bu sosyal adalet dengesine götürecek olan hususlardan bir tanesi ki en önemlisi nedir?
Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. Ayetindeki israf kaidesidir. İktisat. Onun için bakın İslam ulemalarında geçmişte ne yapılmıştır? İktisat üzerine eserler yazılmıştır. Müsriflik Allah Azze ve Celle'nin sevmiş olduğu bir vasıf değildir. Artı halkımızın bilmediği ve gözden kaçırmış olduğu müsriflikle alakalı mevzulardan biri de şudur ki, müsriflik denince insanlar yemeklerin artıklarını döküyorlar ya veya ekmeklerin kırıntıları dökülüyor. Sadece bunu anlıyorlar. Sadece bu demek değildir. Şurada kimsenin bir işi yokken odanın lambasının boş boş yanması dahi bir müsrifliktir. Anlatabildim mi? Allahu Teala'nın ismini anmadan yediğiniz, içtiğiniz yemeklerin, içeceklerin kendileri dahi yemiş olmanıza rağmen yine de müsriflik yapmışsınız demektir. Allahu Teala'nın adını anmamışsanız, zikretmemişseniz, tefekkür etmemişseniz, dinen yine müsrif hükmündesiniz. Müsriflik bu kadar ince, aşağıya doğru inildiğinde detaylara sahip olan bir kavramdır. Sadece yemek artığı dökmek değildir. Gereksiz yere ihtiyaç yokken alınan eşyalardan tutun, kullandığınız eşyalara kadar, yediğiniz içtiğiniz yemeklere, içeceklere kadar, tükettiğiniz teknolojik ürünlere kadar. Mesela bugün en basit örnek vereceğim. Herkesin elinde bakın cep telefonları var. Gerçekten ihtiyacı yokken cep telefonları kullananlar müsrif insanlardır. Cep telefonunu kullanırken gereksiz yere mesajlaşanlar dahi müsrif insanlardır dinen. Bunların hepsi bakın israfın içerisine giren şeylerdir çocuklar. Anlatabildim mi? Yani geniş manada biz müsriflik, iktisat gibi kavramlara girmiş olsak neler çıkar neler. Anlatabildim mi? İşte bunlar sosyal adalet dengesini oluşturan ölçülerdir.
Ne büsbütün elinizi açın, ne de büsbütün elinizi sıkın. İkisi ortası bir yol tutun dediği Rabbimiz Teala'nın ölçüyü yakalamamız lazım. Yani fazla aşırı cömert de olmayacağız, cimrilik de yapmayacağız. Denge buradan geçiyor. Orta, vasat. Anlatabildim mi? Yani bunun gibi şeylere dikkat ettiğimizde iktisada, müsriflik gibi kavramlara, efendim ve zekat gibi emirlere gerçekten zenginler gerçekten zekatlarını vermiş olsalar, hepsi için söylüyorum. Müslüman ülkelerde aç diye kimse kalmaz. Bunu bilin yani. Daha bunu bile verseler. Kaldı ki dün bahsetmiştik. İslam'da infak denen bir kavram vardır. Aslında Allahu Teala gençler gerek sadaka, gerekse zekat gibi emirleri emretmesinin, bu ibadetleri ibadet olarak bize efendim mükellef kılmasının asıl sebebi infak denilen bu kavramı yaşayabilmemiz içindir. Aslında bizden asıl istenen infaktır. Yani Allah yolunda çokça harcamak, fazlaca vermek, işte buna gidecek olan, bu vasfı kazandıracak olan uygulamanın başında da zekat emri vardır. Bu da şeriatın en alt asgari noktasıdır. 40'ta bir vererek, malının 40'ta birini verdirterek Allah-u Teala aslında ileriki dönemlerde malının yarısını, yeri geldi mi malının tamamını Allah yolunda harcayabilecek müminler olabilmemizi vurgular aslında. Bunu ister bizden. Nitekim sahabe-i güzin hazaratının içerisinde biz ne yapıyoruz? Bu tarz örnekleri görüyoruz. Değil mi? Hazreti Ömer mesela radıyallahu anh malının yarısını Allah yolunda harcamıştır yeri gelmiş. Hazreti Ebubekir Sıddık gibi, Hazreti Osman gibi radıyallahu anh insanlar bakıyorsunuz malının tamamını Allah yolunda harcadığı zamanlar olmuştur. Anlatabildim mi? Aslında istenen bizden infaktır. İnfakı öğrenmek için Allah-u Teala zekat gibi, efendim sadaka gibi emirleri ne yapmış? Bize alışalım diye vermiş. Yazık ki ümmetin zenginleri zekattan bile kaçar oldu. Sadakadan bile kaçar oldu. Kaldı ki infakı nerede yapacak? Mümkün değil. Allah-u Teala bunlara ne yapsın? Efendim hidayet versin. İşte bu hikmetinden dolayıdır ki gençler, geçmişte ariflerden bir zata sormuşlar. Demişler ki efendim zekatın miktarı ne kadardır? Demiş ki evladım size göre mi bize göre mi? Demişler ki efendim size göre bize göresi mi var? Demiş evet. O zaman efendim demiş ikisini de beyan edin. Söyleyin. Demiş evladım size göre demiş malınızın 40'ta birini vermektir. Peki efendim demiş size göre nedir? Demiş evladım bize göre malın 40'ta 40'ını vermektir. İşte bu kıssada anlatılmak istenen infak kavramını kavramış olan bir müminin halidir. İnfak denilen şeyi, fi sebilillah kavramını Allah yolunda Allah için harcama denilen olguyu can ile, mal ile, değil mi? Allah yolunda çabalamanın kavramını algılayan insanların ulaştığı noktalardan birisidir infak gibi kavramlar. Bunu kazanmak lazım. İşte Allahu Teala burada tabi ve ye'tûne zekat derken zekatta hırsızlık yapmayanlardan bahsediyor. Bakın bugün zenginlerin çoğusu zekatı vermemek için 40 takla açıyorlar. Biz bunları görüyoruz halkın arasında. Öyleleri var yani. Allah Teala hidayet versin. Yazık ediyorlar kendilerine. Oysa bilmiyorlar ki Allah için verilmeyen, verdikleri zaman da işin tuhafı tam böyle denk gelircesine veriyorlar. Yani fazladan vermiyorlar yani. Ne kadarsa o kadar veriyorlar. Bir de alın da kurtulalım hesabı gibi böyle niyetlere bürünüyorlar. Yazık ediyorlar kendilerine. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadiste beyan etmiş olduğu ahirette zengin, çokça zengin olup Allah yolunda para harcayan şahsın durumu ve çokça alim olan Allah yolunda ilmini harcayan şahsın durumu ve cengaver olup Allah yolunda cihad eden ve şehit olan insanın durumuyla alakalı bahsetmiş olduğu bir hadis vardır. Diyor ki yarın ahirette öyle diyor zenginler vardır ki Allahu Teala diyor sorar. Der ki ey kulum benim için ne yaptın? Der ki ya Rabbi ben senin yolunda senin için malımı ve mülkümü harcadım. Zekatlar verdim, infaklar yaptım. Allah Teala diyor der ki hayır. Sen ne kadar cömert insan desinler diye diyor yaptın. Haydi diyor bugün azabı tat.
Anladınız mı? Gösteriş için para verenleri, zekat verenleri. Onun için bakın Kur'an uyarmış. Yardım yapanlar için bir ölçüdür bu. Diyor ki verdiğinizi başa kakmayın. Bugün insanlar atıyorum biri birine bir şekilde hasbelkader yardım ediyor. Yıllar sonra olsa ki o yardım etmiş olduğu şahıs bunun hakkında bir şey dese bu hemen her yerde başlıyor. Ya ben zamanında buna böyle yapmıştım da şöyle yapmıştım da şuna bak şimdi nankörlük yapıyor da kendi de o nankörlük yaptığını görüyor ama kendisinin de şeytanın oyununa düştüğünün farkında değil. İyiliği başa kalkmaya başlıyor ve bunu dillendiriyor sağda solda. İnsan Allah için yapmış olsa bunların hesabını yapmaz. Değil mi? İşte burada Allah için yapılma denilen olguyu kazanmak önemlidir. Allah rızası için yapılan olguyu kazanmak önemlidir. Yoksa yapmış olduğun amelin ne oluyor? Boşa gidiyor işte. Seni paran kurtarmıyor işte bak ahirette. Allahu Teala'nın rızası için vermiyorsa, Allah rızası için veriyormuş gibi gözüküyorsa. Aynı şekilde ne diyor? Şehide diyor sorar. Benim için ne yaptın? O da diyor der ki ya Rabbi senin için işte cihad ettim, şehit oldum, canımı verdim. Diyor hayır. Ne kadar yiğit, ne kadar kahraman, cengaver bir savaşçı desinler diye diyor savaştı. Hadi bakalım bugün tat azabını. Ya. Bakın bunların her birisi ince hassas dengelerdir çocuklar. Anlatabildim mi? Allah için savaşmak ve nefsi gayeler için savaşmak. Allah için savaşıyormuş gibi gözükmek. Ama Allah için savaşmamak. Bunlar birbirinden çok farklı kavramlardır. Bunların birçok örnekleri vardır. Bakın mesela Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimizin meşhurdur bir vakası. Değil mi? Savaşta kafirin bir tanesini ne yapıyor? Tepeliyor, alıyor altına. Tam kılıcı sokacak. Adam Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor. Yüzüne tükürünce Hazreti Ali adamı öldürmekten vazgeçiyor ve arkasını dönüyor. Adam şaşırıyor. Diyor ki ey Ali, biraz önce diyor ben diyor tepeliyordun, öldürecektin. Ne oldu diyor. Neden öldürmedin? Diyor ki sen diyor yüzüme tükürene kadar ben Allah için savaşıyordum.
Nasıl ki diyor sen diyor yüzüme tükürdün, işin içine diyor nefsim karıştı. Gururum işin içine girmeye başladı. Seni diyor öldürmekten vazgeçtim. Bak bak hassasiyeti görüyor musun? Nefsiyle mücadele eden, gerçekten nefsiyle mücadele edip de disiplin altına alan, nefsini iyi kontrol eden bir mümin işte Hazreti Ali gibi davranır. Çünkü bilir nerede nefsi giriyor, nerede Allah için yapıyor, nerede nefsi devreye girdi çıktı. Bunların hepsini anlayabilir. Bunlar çok hassas dengelerdir. Şehide de öyle diyecek işte. Alim. Gelelim alimlere. Bu alimlerin işi zor. Bizler gece gündüz ağlasak, feryat etsek, durmadan ömrümüzün sonuna kadar durumumuzun ne olacağı belli değil. İlim erbabı tehlikeli bir durumdadır aslında. Alimlere de diyor sorar. Benim için ne yaptın? Der ki diyor ya Rabbi senin yolunda diyor ilmimi diyor, irfanımı diyor harcadım. İnsanlara diyor ilim dinlerini öğrettim. Diyor ki hayır. Sen diyor ne kadar büyük bir alim desinler diye diyor yaptın. Haydi bugün zûku tat azabı. Ya bunlara dikkat etmek lazım. Allahu Teala böyle akıbetlerden bizleri muhafaza eylesin gençler. Gerçekten Allahu Teala'nın Kur'an'da övdüğü müminlerden olmayı bizlere lütfetsin, ihsan etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul halimul hakim. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.